Roblox niye kapandı biliyorum. Olay. Brookhaven'de sapık şeyler olduğum için, çıplak şeyler bir de korku olduğu için keşke tek onları silseler. Bana katılan var mı?
Roblox açılsın n'olur, en sevdiğim oyun Roblox ahı.
Roblox'u kapatınca moralim bozuldu ya, zaten moralim bozuk hala hiçbir şey artık eğlendirmiyor yani her gün ağlıyorum.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Eskiden sev olalım mı dediklerine kızıyordum ama şimdi özlüyorum.
Roblox seni çok özledik. Roblox sevenleri buraya tıklar.
Roblox açılsın öleceğim Brookhaven oynadığım günler ama yirmi bir Ağustos'ta açılabilir yes.